Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube eğitimlerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar, YouTube abone nasıl arttırılır diye bir video çekeceğim. Arkadaşlar, abonenizi arttırmak istiyorsanız ben şöyle içeriklerimden size örnek vereyim. Mesela arkadaşlar, başlıklara çok dikkat etmeniz lazım. Mesela dört bin saat izleme nasıl yapılır demişim ya. Güzel başlık koymanız lazım. Şuna bakalım. Mesela YouTube bin abone ve dört bin saat nasıl yapılır diye bir video yapmışım. Videolarınıza etiket koyun. Yani anahtar kelimeler, ondan sonra anahtar kelimeler, güzel açıklama, güzel kapak fotoğrafı. Ben mesela bak böyle, böyle koymuşum. YouTube para kazanma nasıl açılır diye böyle şeyler koyun. Videonuz izlenecek ve aboneniz artacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.